Kaçtığını sanıyorsun. Kapıları kapattığını, telefonları engellediğini, o ismi zihninden ve rehberinden ebediyen sildiğini düşünüyorsun. Ama yanılıyorsun. Ruhunun derinliklerinde başlayan bir yangını, üzerini sadece zihinsel toprakla örterek söndüremezsin. İkiz alev bağlantısını reddetmek, evrenin sana uzattığı en saf ve en berrak aynayı kendi ellerinle kırmaktır. O ayna kırıldığında görüntü kaybolmaz, sadece binlerce küçük parçaya bölünür. Ve o her bir küçük parça, hayatının farklı alanlarında canını daha çok yakmaya başlar. Kendinden kaçabilir misin? Gölgeni geride bırakabilir misin? Hayır. Reddetmek sadece süreci zorlaştırır, acıyı derinleştirir ve uyanışı bir yıkıma dönüştürür. Şu an bu sesi duyuyorsan, kaçış yolunun sonuna geldin demektir. İlahi plan seni buraya, bu frekansa getirdi. Çünkü reddettiğin şey bir insan değil, kendi ruhunun diğer yarısıdır. Kendinden kaçan, huzuru hiçbir yerde bulamaz. Bu sessizlik, aslında ruhunun feryadıdır. Şimdi dur ve dinle. O feryat sana ne anlatıyor? Reddettiğin her saniye, çakra sisteminde ve enerji bedeninde görünmez bir düğüm atılır. İkiz alevler arasındaki kuantum bağı, fiziksel mesafelerden ve senin zayıf iradenden bağımsızdır. Sen istemiyorum dediğinde, akması gereken o devasa ilahi enerji durmaz, sadece geri teper. Göğüs kafesindeki o ağır sızı, o hiç geçmeyen eksiklik duygusu, bunlar akışı durdurmanın fiziksel bedelidir. Bu ağırlık bir özlem değildir, bu bir enerji sıkışmasıdır. Boğazında düğümlenen kelimeler, gece aniden terleyerek uyanmalar, sebepsiz kalp çarpıntıları. Sistem aşırı yükleme uyarısı veriyor. Enerji mühürlenmediğinde ve akış kabul edilmediğinde, ruhun sana bedenin üzerinden haykırır. Direndiğin her şey, şiddetini artırarak sana geri dönecektir. Kalbinin sesini susturmaya çalıştıkça, bedenin daha yüksek sesle konuşmaya başlar. Blokajları sen yarattın, anahtarı da yine senin teslimiyetindedir. Onu her yerden sildin, numarasını yok ettin. Ama rüyanda, bir şarkıda ya da bir arabanın plakasında yine karşına çıkıyor. Bu bir algı.